Sayın hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Amatör spora destek amacıyla Bolu Valiliği ve Bolu İl Özel İdaresi tarafından temin edilen spor malzemeleri Karaçayır'da bulunan futbol sahasında düzenlenen törenle amatör spor kulüplerine dağıtıldı.
Bakın bakın şu abilerinizin eline bakın.
Dağıtım törenine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da katıldı. Gençlere seslenen Kasapoğlu, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yılın her gününde yanlarında olduklarını ifade etti. Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Cemalettin Metin, İl Özel İdaresi tarafından dağıtılan malzemeler için emeği geçenlere teşekkür etti.
Bolu Valiliği, İl Özel İdaresi ve İl Genel Meclisi tarafından amatör spor kulüplerimize alınan spor malzemeleri dağıtım töreni ve tüm Türkiye'de üç dokuz Ekim tarihleri arasında kutlanan Amatör Spor Haftası açılış törenine hoş geldiniz. Tabiatın kalbi, spor kenti Bolu'da sizleri görmekten son derece memnunuz. Bu vesileyle bizleri onurlandırdığınız için tüm amatör spor camiamız adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, bakanlık olarak gençlere çok önem verdiklerini vurguladı.
Gençlik Spor Bakanlığı olarak hep yanınızdayız. Sadece yılda bir hafta değil. Yılın her günü, her saati Gençlik ve Spor Bakanlığı yanınızda. İşte, işte az önce Türkiye'nin en modern olimpik havuzunu hizmete aldık. Kim için? Sizler için. Kim için? Sizin daha iyi yetişmeniz için, mücadele etmeniz için, güçlü olmanız için. Şimdi malzeme dağıtıyoruz. Onlar da sizin için. Size ne kadar destek versek az. Bunun farkındayız. Ama hep daha iyisini, daha güzelini, daha fazlasını yapmak için de işte gördüğünüz gibi el ele verip çalışıyoruz. Daha da çalışacağız. Sizlerle beraber çalışacağız. Yeter ki siz isteyin, siz talep edin. Amatör spor, amatör branşlar Türkiye'deki gelişimin öncüsü. Bunun farkındayız. Bugüne kadar bunun için çaba sarf ettik. Bundan sonra da hep birlikte daha çok ne yapacağız? Çalışacağız, koşturacağız.
Konuşmaların ardından amatör spor kulüpleri için özel olarak yaptırılan malzemelerin dağıtımı gerçekleştirildi.
Futbol topu, voleybol topu, basketbol topu.